Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Yüzde kar zarar problemleri dördüncü testte karşınızdayım bu sefer. Birinci sorudan hiç hız kesmeden direkt başlayalım. Bir malın K D V oranı yüzde sekizdir demiş. K D V dahil seksen bir T L'ye satılan bu malın K D V'siz fiyatını merak etmişiz. O zaman şöyle yapalım. yüzde yüz kendi fiyatı, bir de yüzde sekiz eklenince ne oldu burası? yüzde yüz sekiz K D V'li fiyatı olmuş oldu. Peki K D V'li fiyat yüzde yüz sekiz ise K D V'siz fiyatı istiyorum. Buna da X dedim. X çarpı yüz sekiz bölü yüz yaptım. Eşitmiş seksen bir T L'ye. X eşittir buradan seksen bir çarpı yüz bölü yüz sekiz. dokuza böldüm. Şurasını düzgün yazalım. yüz sekiz. dokuza böldüm dokuz, dokuza böldüm on iki, üçe böldüm dört, üçe böldüm üç, dörde böldüm bir, dörde böldüm yirmi beş. Ne geldi buradan? X eşittir yetmiş beş gelmiş oldu arkadaşlar. Yani K D V olmadan yetmiş beş T L'ye satılan bir ürün K D V eklendiğinde seksen bir T L'ye satılıyormuş. Ben de yetmiş beşi rahatlıkla bulmuş oldum arkadaşlar. İkinci soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artı Matematik özel eğitim kursunda bulunan öğrencilerin cinsiyetlerine göre dağılımı tablo birde, bu öğrencilerin alanlarına göre dağılımı tablo ikide gösterilmiştir. Şimdi burada erkek ve kız, burada sayısal eşit ağırlık ve sözel olarak parçalanması gösterilmiş. Sayısal eşit ağırlık ve sözel alanlarda okuyan erkek öğrencilerin sayıları eşittir. Şimdi yani burada iki farklı durumdan bir kıyas var. Burada üç farklı durumdan bir kıyas var ama kıyaslanan öğrenciler aynı. Yani öğrenci sayısı her iki durumda da aynı, aynı öğrencilerden bahsediyorum. yüz x dedim. O zaman bu öğrencilerin altmış x'i erkek, kırk x'i kız olmuş oluyor. O zaman aynı yüz x'ten bahsettiğim için kırk beş x'i sayısal, otuz x'i eşit ağırlık, yirmi beş x'i sözel olmuş oluyor. Diyor ki sayısal eşit ağırlık ve sözel alanlarında okuyan erkek öğrenci sayıları eşittir. Yani hepsi birbirine eşit olacakmış. Sözel alanında oku-, okuyan kız öğrenci sayısı ise yirmidir demiş arkadaşlar. O zaman şimdi sayısal eşit ağırlık ve sözelde eşit bir şekilde paylaşılacaksa erkekler, yani altmış x'i üç branşa eşit olarak dağıtacaksam totalde yirmi x. Yani buranın erkek sayısı da yirmi x, buranınki de yirmi x, buranınki de yirmi x. Diyor ki sözel alanda okuyan kız öğrenci sayısı yirmi. Yani zaten yirmi beş x tane toplam öğrenci vardı. yirmi x tanesi erkekmiş. Geriye beş x kız kalmış oldu arkadaşlar. Yani beş x çarpı eşittir. Kaça eşitmiş? yirmi öğrenciye eşitmiş. X de buradan dörtmüş arkadaşlar. X dört ise bana diyor ki kursta okuyan toplam öğrenci sayısı yüz x dememiş miydim zaten? yüz çarpı dörtten dört yüz öğrenci varmış arkadaşlar. Sonrasında işlemin tekrardan sağlamalarını yaparak bakalım doğru mu çıktı yanlış mı çıktı diye sağlamasını yapabilirsiniz. İkinci soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Üçüncü soruda geometri barındıran bir sorumuz var. Şekil birde verilen A B C dik üçgenin A B kenarı sabit tutulup, yani şu kenarın uzunluğu değiştirilmiyor. Diğer iki kenarı uzatılarak şekil ikide verilen A B C dik üçgeni elde edilmiştir. A C kenarı yüzde yüz elli uzatıldığına göre, bak dikkat et, yüzde yüz elli uzatılması demek artı yüzde yüz elli demek. Şimdi hemen hesaplayalım. altı kenarı altı çarpı yüz elli bölü yüz hesaplayacağım. sıfır gitti, sıfır gitti. beşe böldüm iki, beşe böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. Yani artı dokuz uzatılacak. Yani altı olan kenar dokuz daha uzatılırsa on beş olmuş olacak. E sekiz, on beş, on yedi olacak arkadaşlar. ondan on yediye çıkan bir kenar yüzde yetmiş uzatılmıştır. Rahatlıkla yapabileceğimiz bir soru. Emlakçı sorusuyla devam ediyoruz. Bir emlakçı sattığı her ev için yüzde sıfır nokta üç komisyon alarak çalışmaktadır. sekiz yüz bin T L fiyata satılığa çıkarttığı ev uzun süre satılmayınca yüzde on indirim yapmak, yaparak satıyor. Buna göre emlakçı satıştan kaç T L komisyon almıştır? Ev sahibine verdiği fiyat sabit. Şimdi sekiz yüz bin T L fiyatı var. sekiz yüz bin T L satılığa çıkartıyor. E sekiz yüz bin T L'nin normalde sıfır nokta üçünü alacak ama yüzde on indirim yapıyor öncelikle. O, o zaman önce bir yüzde on indirimi uygulayalım. Yani yüzde doksan fiyatına satıyorum. Çünkü evin fiyatı yüzde yüzdü. yüzde on indirim yapılınca yüzde doksan kalmış oluyor arkadaşlar. iki sıfır aşağıdan, iki sıfır yukarıdan sekiz bin çarpı dokuz doksandan normalde yetmiş iki bin yedi yüz yirmi bin T L'ye inmiş oluyor fiyat. Peki zam, indirimden sonraki fiyat bu. Peki yedi yüz yirmi binin içerisinden ne kadar komisyon alacak? yüzde sıfır nokta üç. yüzde sıfır nokta üçü nasıl yazarız arkadaşlar? sıfır nokta üç bölü yüz. Şimdi dikkat et. Ben virgülle uğraşmayayım. Paydayı ve payı onla genişletirsem üç bölü bin olmuş olur. Yani yüzde sıfır nokta üç dediğim komisyon binde üç olmuş oldu. O zaman ben de binde üç komisyonumu şuradan hesaplayayım. iki, üç tane sıfır, üç tane aşağıdan. E ne oldu? üç çarpı yedi yüz yirmiden iki bin yüz altmış T L'lik bir komisyon almış oldu arkadaşlar.
Günlük hayattan bir sorumuz var. Tebligat tarihinden sonra on beş gün içinde ödenen trafik cezalarında yüzde yirmi beş indirim uygulanmaktadır. Engelliler için ayrılan yere park eden Efe'ye üç yüz doksan iki T L ceza kesilmiştir. Yani ve en sonunda diyor ki sonra on beş gün içerisinde öderse cezası kaç T L olur? Yani cezayı hak edecek bir konu zaten. üç yüz doksan ikinin yüzde yirmi beş indirim yapılması durumunda ne kadara tekabül eder? yetmiş beş bölü yüz. Yani her zaman söyledik, yine söyleyelim. yüzde yüzden yüzde yirmi beş indirim yapılırsa geriye yüzde yetmiş beş kalmış olur. Sonrasında yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm dört, dörde böldüm, dörde böldüm. Buradan yüz doksan altı, doksan sekiz, doksan sekiz çarpı üçten ne gelir? iki yüz doksan dört gelmiş olur arkadaşlar. Devam edelim. Yıllık enflasyon oranının yüzde elli olduğu bir ülkede memur maaşlarına ilk altı ay için yüzde yirmi, ikinci altı ay için yüzde on zam yapılıyor. Buna göre memurun bir yıl sonraki alım gücü yüzde kaç azalmıştır? Çok fazla duyduğumuz tabirler bunlar. yüzde elli enflasyon varsa, enflasyon dediğim kavram, enflasyon aldığım ürüne gelen zamdır arkadaşlar. Aldığım ürüne gelen zam. Şimdi aldığım ürüne gelen zam yüzde elli. E benim aldığım maaşa gelen zam önce yüzde yirmi sonra yüzde onmuş arkadaşlar. Peki o zaman şöyle yapalım. yüz x'lik bir ürün vardı ve ben yüz x'lik bir maaşım vardı ve ben x kadarlık bir ürün alıyordum. yüzde elli enflasyon olduğunda bir buçuk x'e çıkar bunun fiyatı. Çünkü yüzde elli zam uygulanacak ürüne. Benim maaşıma önce yüzde yirmi yani yüz yirmi x'e çıkacak. Sonra da yüzde on. Hemen hesaplayalım. yüz yirmiye yüzde on ne kadar zamma tekabül ediyor? on iki x daha artacak. yüzde onluk zamda da yüz otuz iki x'e denk gelecek arkadaşlar. yüz otuz iki x ve buradan bir buçuk x, yani aslında ne demektir bu? üç bölü iki x olmuş olur. O zaman ben yüz otuz iki x'i üç bölü iki x'e bölersem kaç tane alabildiğimi bulurum. Ters çevirip çarpacağım. iki bölü üç yine x. X aşağıda. Sonrasında x'ler sadeleşti. yüz otuz ikiyi üçe böldüğümde yirmi, kırk dört gelmiş olacak. Çarpı iki seksen sekiz. Şimdi bak. yüz x'lik maaşım vardı. X T L'den yüz adet alabiliyordum.
Artık seksen sekiz adet alabiliyorum. E, yüzden seksen sekize düşen bir alım gücü yüzde on ikilik azalmaya tekabül eder arkadaşlar. Günlük hayattan aşina olduğumuz bir kavram ama karıştırabiliyorsunuz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yedinci sorudayız. Bir mağaza dört sandalye ve masadan oluşan bir takımı bin sekiz yüz T L'den satmaktadır. Bu mağaza yüzde otuz indirim ve masaya yüzde otuz indirim ve sandalyelere toplam yüzde yirmi dört zam yaparsa takımın fiyatı değişmiyormuş. Yani masaya uygulanacak olan indirimle sandalyelere yapılacak olan zam birbirine eşitmiş. Biri eksi biri artı birbirini götürmüş arkadaşlar. O zaman masaya M dedim, yüzde otuz indirim yaptım. Bu tutarla sandalyeye S dedim, yüzde yirmi dört zam yaptım. Bu tutar birbirine eşit arkadaşlar. Yüzleri şöyle götürdüm. altıya böldüm beş, altıya böldüm dört. Yani beş M eşittir dört S. Hemen şurada oran orantıyı hatırlıyorum. Buraya dört K, buraya beş K deyip masayı ve sandalyeyi aynı cinsten ifade ettim. Son hamlem kaldı. E, masa dört K, sandalye beş K. Toplamda dokuz K takımın fiyatı. E, bana verilmişti ya bu. bin sekiz yüz T L. K da buradan iki yüz olmuş oldu. Benden neyi istiyor? Sandalyenin, bir tane sandalyenin fiyatını istiyor. Sandalyeyi beş K buldum. beş çarpı iki yüzden ne buldum? bin. Yani bütün sandalyelerin fiyatı bin. E, dört sandalye vardı. dörde böldüm. iki yüz elli geldi buradan. Rahatlıkla Ceyhan'ı işaretleyebilirsin arkadaşlar. Şimdi biraz zor gözüken ama çok rahat bir soruyla karşınızdayız. Aşağıda aynı marka ve modeldeki iki cep telefonunun farklı uygulamaları kullanarak aynı anda aynı boyuttaki bir dosyanın gönderilme anındaki oranları gösterilmektedir. Yani aynı anda başlatılmış ve aynı anda şu görüntüler alınmış. Aynı geçen sürede yüzde on dört gönderebilmişken bu yüzde elli altı gönderebilmiştir. İnternet hızları aynı olan her iki telefonun uygulamaları dosyaları sabit hızlarla göndermektedir. Yani bu yüzde on dört gönderirken bu yüzde elli altı gönderiyorsa hızı dört katıdır arkadaşlar. Sonrasında Jets App uygulaması dosyayı gönderdiği anda Perts App uygulaması dosyanın yüzde kaçını göster-, göndermiştir. Şimdi bunun dört katı olduğu için şimdi kalan yüzdeden bahsedelim. Kalan kaçtır? Yüzde kırk dörttür. Kalan yüzde kırk dört. Bu bunun dört katı hızındaydı ya. Bu yüzde kırk dört gönderirken şu arkadaş yüzde on bir gönderir. Yani dörtte birini gönderir. E bu yüzde on bir ise yüzde on dördünü göndermişti. Toplamda yüzde yirmi beşini göndermiş olur arkadaşlar. Hiç işlem bile yapmadım. Sadece gördüğümü oranlayıp soruyu halletmiş oldum. Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Tanesi seksen kuruştan alınan otuz tane yumurtadan altı tanesi taşıma sırasında kırılmış. Bir kere cebimden kaç para çıkmış onu hesaplayacağım. seksen çarpı otuzdan iki bin dört yüz kuruş harcadığım para. Peki Tüm satıştan yüzde kırk kar sağlamak için kalan sağlam yumurtaların kaç tane, tanesi kaç T L'den satılmalıdır? Ya şimdi kırılan yumurtaları hesaptan çıkartamam. Ben iki bin dört yüzü harcadım bir kere. Bunun üzerinden yüzde kırk kar sağlamak istiyorum. O da iki bin dört yüz çarpı yüzde kırk dediğim için yüz kırk bölü yüz diyeceğim. iki sıfır iki sıfır yirmi dört çarpı on dörtten iki yüz kırk doksan altı üç bin üç yüz altmış T L elde etmem gerekiyor. Şimdi ben bu kadar elde edeceğim ama benim artık satabileceğim yirmi dört tane yumurta var. Bir tanesini kaçtan satacağımı anca böyle bulabilirim. Bir buradan geldi yirmi dört. Ne geldi buradan? altı. doksan altının içinde dört. Yine doksan altı. Çıkardım, bir de sıfır indirdim. Buraya da sıfırı koydum. yüz kırk kuruş. Yani bir nokta dört T L'den satarsam eğer rahatlıkla yüzde kırk karı sağlamış oluyorum arkadaşlar. Geldik onuncu soruya. Bir miktar portakalın kilosu altı T L'den satılırsa yüz seksen T L zarar, sekiz T L'den satılırsa altmış T L kar elde edilecektir. bir kilogram portakal kaç T L'den alınmıştır diye de eklemiş. Peki X kadar portakal olsun. altı T L'den satınca zarar ediyormuşum. Yani maliyetten yüz seksen T L daha eksik oluyormuş. O yüzden altı x'e bu sefer yüz seksen ekleyince maliyet olmuş olacak. Sonrasında bu sefer sekiz T L'den satılırsa yine x kadar portakal var. sekiz ile çarpacağım. Bu sefer de maliyeti altmış T L geçiyormuş. Çünkü kar ediyormuşum. Yani altmışı çıkartırsam tekrar maliyete geri dönmüş olurum. Peki her ikisi de maliyete eşitse basit bir mantıkla ben bunların ikisini birbirine eşitleyemez miyim? altı x artı yüz seksen eşittir sekiz x eksi altmış. Attım karşıya iki x, attım karşıya iki yüz kırk. X eşittir yüz yirmi gelmiş olur arkadaşlar. X yüz yirmi. Herhangi birinde yerine yazalım. X yerine yüz yirmiyi yerleştirdim. yedi yüz yirmi buradan geldi. yüz seksen de buradan, maliyet dokuz yüz T L'ymiş. Maliyet dokuz yüz ise ve ben yüz yirmi kilo portakal aldıysam dokuz yüzü yüz yirmiye böldüğüm vakit yedi kere yüz yirmi sekiz yüz kırk. E çıkardım altmış. Bir sıfır attım, virgül koydum, buçuk geldi. E yedi buçuk T L alınmış oluyor arkadaşlar. on birinci sorudayız. Çok az kaldı. yüzde otuz zararla satılan bir ürünün satış fiyatına iki yüz kırk T L zam yapıldığında alış fiyatına göre yüzde on kar ediliyor. Şimdi normalde fiyatın yüzde yüzü zaten kendisi. yüzde otuz zararına satılıyormuş.
Burada zarardaydı. Sonrasında iki yüz kırk T L zam yapıldı. Bir anda yüzde on kâra geçti. O zaman bak arada ne kadar fark var? Şu arada yüzde kırklık bir fark var. Çünkü eksi yüzde otuzdan artı yüzde ona çıkmış. E yüzde kırkı iki yüz kırk T L olan arkadaşın yüzde yüzü kaçtır? Basit bir oran orantı mantığı. E dörde bölüp onla çarptığında yüzde yüz yapıyorsa aynı şekilde dörde bölüp onla çarptığında altı yüz T L olmuş olur. Veya o doğru orantıdan hatırla, iki yüz kırk çarpı yüz bölü kırk arkadaşım sıfır sıfır dörde böldüm dörde böldüm altmış altı yüz. Her iki şekilde de altı yüz gelmiş oldu. İster işlemle yap, ister mantığı kurup yap, aynı sonuca ulaşacaksın. Geldik son soruya arkadaşlar. Bir mobilyacı yüzde seksen karla etiketlediği bir elbise dolabını etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirimle satıyor. Müşteri peşin ödeme yapacağı takdirde indirimli fiyat üzerinden yüzde on daha indirim yapıyor. bin T L'ye mal etmiş. Satış, peşin satış fiyatını soruyor bana. Şimdi bin T L maliyet. Buna yüzde seksen kar zaten baştan koymuş. E, bin sekiz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. bin sekiz yüz T L üzerinden yüzde yirmi indirim. Ne demiştik? yüzde yüz kendisi, yüzde yirmi indirim. E, yüzde seksenine tekabül edecek o zaman. yüzde seksenini hesaplarsam eğer iki aşağıdan iki yukarıdan on sekiz çarpı seksen yüz kırk dört bir de sıfır bin dört yüz kırk T L olmuş olur. Bu yüzde yirmi indirimli fiyatı. Bir de peşin alırsam bir yüzde on daha indirim yapıyor. Patron çıldırdı. bin sekiz yüz çarpı doksan bölü yüz iki sıfır iki sıfır on sekiz çarpı doksandan bin iki yüz doksan altı T L'ye kadar düşmüş oluyor. Yani binden bin iki yüz doksan altıya peşin alırsan indirim yaptırabiliyorsun arkadaşlar. O yüzden on ikinci soruda bu şekilde hallettik. Testin sonuna gelmiş olduk. Umarım verimli olmuştur. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.